Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün askerliğimizin on ikinci günü. Bakalım neler yapacağız. Oo. Ulan bir tane bari baysaydım be. Çok güzel vurdum ya. Tamam sen de ölme. Ölme zaten. Sıkıntı yok. Biz alıştık bunlara.
I got supplies.
Arkadaşlar arkadaşlar. on sekiz kişi var. Pardon on yediymiş. Şu önümdeki konteynerin içinde de adam var. Şunu ben bir yakayım. Allah. Yeğenim oynuyorum sana, gel bakalım. Tahmin ettiğim gibi. Hayır. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar. Sağa doğru koşmam gerekiyor. Baygın. Çektim. Sen de git bakayım. Abi. Ulan adam sandım onu var ya. Kit mi ne o? Bir dakika soldan geliyor. Şunu ben bir vurayım. Tamam bu çatıdaki adamdı galiba. Hayır. Tamam. O da bayıldı. Turan öl artık be kardeşim be. Abi kırk beş A C P lazım, zombi vermedi. Şimdi beş kişi var bölgede. Ama ben beş olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen bölgenin dışında takılanlar da vardır. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayalım. Şu an ben askerdeyim. O yüzden desteklerine ihtiyacımız var. Ulan orada pusulur mu be kardeşim be? Ama gerçi pusmuş gibi değildi ya. Direkt karşı karşıya geldik. Ah be kardeşim. Hızlı olan kazanır işte. Oo, loot'a bak. Güzel loot'u varmış. D B S alsak mı ya? Bak. Alalım alalım. Askerlik videolarımızın hepsinde D B S oluyor galiba. Ulan bugün ne maç attık. Bu videoyu da bir Kasım'da çekiyorum arkadaşlar. Ulan altı yedi saattir bilgisayar başındayım. Şu an altıncı videom olması lazım. İki günde bir izleyeceksiniz videoları. Yokluğumu hissetmeyin diye de günleri sayıyoruz. Dediğim gibi bugün on ikinci gündeyiz. Çok az kaldı gelmeme. İnşallah gelince yeni moda da oynarız.
Bir dakika. Abi en mantıklısı buradan oynamak. Şöyle içeri bir bomba atacağım. Patla koçum. Bir dakika, o ne? Hadi be. Abi buradan bomba atarım ben ona be. Ulan biz nerelere bomba attık? Oraya mı atamayacağız? Biri üste indi. E şu an sıkıntının başladığı zamana geldik. O üstteki adam şu an öyle bir darlayacak ki bizi. Onu halletmemiz lazım önce. Ulan bıktım sizden be. Şuraya çıkıp durmayın kardeşim ya. Lan bu ne yapıyor? Lan. Lan oğlum. Adam ölmüyor. <laughs> Kardeşim. Yani şans mıdır nedir? Artık bilemedim. Okunmuş musun? Adam hala orada ve bombamızı ölmüyor. Saçmalık. Aa gördüm. Tamam. Bu sefer kaçamayacak, merak etmeyin. Hadi bakalım kardeşim. Kendine dikkat et. Felix. Arnavutluymuş adam. Vay be Felix. Oraya çıkıyor mu kardeşim? Gördüm ağaçta. Ulan galiba birini öldürdü o. Ben de seni öldüreyim. Bu çile bitsin kardeş. Hadi bakalım. Oho. Eren da Silva. Acaba Eren mi? Eren da Silva. Ah be kardeşim. Nereye sıkıyor? Arkadaş olabilir. Lan bot. Kilimi çalma. Hayır. Hayır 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 hayır. Boşa D B S mermisi harcadım. Okey. Tertemiz abi. on bir kilimiz var. Biraz market alışveriş yapıp buradan çıkabiliriz. Uzatılmış hızlı çekim alacağım. Aa, yüz kırk beş lira mı var? Ulan. Fişek parası çıkarmışız, haberimiz yok. Ne ara bu kadar para oldu? Abi petrolde atmış. Mavi binadan bakabiliriz. Bunlar muhtemelen dört kişi. Canavar kamyonla gelmişler.
Beni bilmiyorlardır. Gördüm. Abi ağaçtan göremiyorum ki. Hala orada mı acaba? Şuradan daha iyi görebilirim. Allah hayır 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 hayır. Ne? Abi geçmiştim. Ulan ne alaka ya? Bir dakika arkadaşlar. Kesinlikle oraya gitmem lazım. Ulan fişeğim vardı benim ya. Ah lan. Adam yani ne bileyim çok değişik vurdu ya. Çözemedim. Ama vuracağız, merak etmeyin. İyi iyi, arabası hala orada. Rushlamamış. Galiba tek bu ya. Ben hemen lootumu geri alayım. <laughs> Abi bu ne ya? Ne anladım ben bu işten? Öldüm gibi geri geldim. Vurmasan daha iyiydi kardeşim. Fişeğimi ver bakayım ya. Lan bu D B S'i şarjını da hızlandırsınlar artık. Aa geliyor. Hayır hayır. Lan. Headshot. Şöyle orada cam basıyordur. Lan sola geldi. Bir dakika, bomba atıyor. Al bakalım kardeş. Ya şu isme bak abi, ne biçim isim lan o. İnsan güzel bir isim koyar. User bilmem kaç. İyi iyi.
I got supplies.
Bu adam beni korkutmuştu. İyi oynuyordu ama hallettik. Bu kim abi? Tamam. Kim olduğu belli. <laughs> Ya şu botların ismi beni çıldırtıyor ya. Abi nereden buluyorsunuz böyle isimleri ya? Şöyle fişeğimi de atalım. Gelsin bakalım. Kask yelek alsak gene yeter. Aha. Ulan bura gelin. Ya yine kaçtılar. Biraz vurdum. Fişek attılar. Lan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Tamam diyen canı bir.
Aha. Yok öyle. Yok öyle. <laughs> Oho, adama helal olsun ya. Sırf arkadaş ölmesin diye arkadaşın önüne geçti ama. Arkadaşlar yani mantıklı oynamak her zaman daha mantıklıdır. Ulan bu nasıl bir cümle oldu? Adam mantıklı oynamadı yani kısacası. Ulan canım bir zaten, niye adamın önüne atlarsın? Atlayacağına bana sık daha mantıklı yani. Ne diyeyim? Denedi ama olmadı. Oo, A V M. Peki Groza'yı da almadık mı abi? Bırakır mıyız be? Güzel. D B S'ten kurtulduk. Son videolarda full D B S oynadık ya. Arkadaşlar bu arada ben askerdeyken şöyle güzel güzel yorumlar yapın da okuyayım. Vallahi abi uzun uzun yorum okumak istiyorum ya. Ya bu videoyu buraya kadar izleyen herkes yorum yapsın. Ne yorum yaptığı önemli değil. Yorum olsun yeter. Hop. Seni şöyle bir aşağı alalım. Mafya. Ulan zombiymiş, ben de adam sandım. Hop. Yapma. Sıkıntı büyük. Adamlar yerimi biliyor şu an. Ama bizim için problem değil tabii ki de. Problem teşkil etmeyen olaylar. Şöyle güzel bir bombayla orayı yatıştıracağız. Baydım. Bir tane bomba atacağım. Okey. Hemen oraya uçalım. Ver benim eldivenimi. Bir dakika. Kamyonun arkasında olabilir. Tamam, kutu boş. Ya kaldırdı lan. Ah be. Sıkıntı. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Ulan. Ölüyordum. Sakin ol. Gelme. Gel lan gel. Gel. Allah silah almıyor. Abi silah almadı elime. Ulan var ya, biraz almasaydı muhtemelen öldürdük. Mermim de yok. Başka bir takım gelmez şu an lütfen. Tamam gelsin. Sıkıntı yok abi. <laughs> yedi altmış iki bulduk.
I got supplies.
Geldi. Nereden? Şuna bir A V M'miz yok mu arkadaşlar? Hop. Yapma. Bir daha. Neyse. Kaçtı. Şanslıymış.
Ulan ya şu şans bizde olsa var ya. Adamı ilk geçişinde vurduk. Ama nerede? Lan mavide durmuş. Oynarız. Sakin. Abi onda A V M mi var? Ben mi yanlış duydum? Bir dakika, canımı fullesem daha güzel olacak. Tek yiyebiliriz çünkü. Lan. Yok kardeşim, bu sefer A V M denemek yok. Hadi be. Nasıl ya? Arkadaşlar A V M denemek yok derken yani. Baygın almadan. Allah'tan baygın aldık. Ondan sonra denedim tabii ki de. Şu adama hiç güvenmiyorum bak. Vallahi A V M'si var. Sıkıntı. Kilimi çalma da ne yaparsan yap. Dur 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 çektim. Tamam. Kafamız rahat. Allah. Hayır. Adam iyi oynuyor. Sakin ol. Bu adamı alacağız. Merak etmeyin. Şöyle canımı toparlayayım yine. Çatıda hala. Gördü mü lan beni? Aa, ne yapıyor? Lan. Adam beni görmemiş. Bin bin bin. Bin. Aslanım benim. Helal. Sağda da var. Abi adam beni görmemiş. Ben gördü sandım. Şundaki yeleği hemen alayım. O sağdaki adama da bakacağım. Lan. Oo. altmış tane A V M mermisi var. Kardeşim ne yaptın be? Arkadaşlar bizde ne var böyle ya? Şöyle çatıya çıkacağım. Gördüm. O orada birisini vurdu ama. Bak dedi. Aa, öldü lan. Abi. Şey değil mi, adamı görmedim ha. Rastgele sıktım. Ama hallettik. Güzel. yirmi bir kilo olmuş abi. Ne yapıyoruz be? Şöyle yirmi iki mi? Hadi yeğenim bir daha gel. Ya bak ya. Abi adamlar milisaniyeyle kaçırıyor bak. İki kişiler.
Bunu kaçırmadım. Seni de kaçırmam. Bin arabaya. Bin hadi. Ulan binsene. Tamam. Sen de kaçırmam. <laughs> Oh be. İçim rahatladı ya. Yani şu üç headshot'a o kadar ihtiyacım vardı ki. Bu arada şu mermileri biraz daha çekelim bence. A V M mermisi lazım olabilir. dört kişi kalmış ama neyse. Gene de alacağım. Çok boşa sıkıyorum arkadaşlar. Bilerek sıkıyorum. Adamları kolay kolay vurmak istemem çünkü. Böyle şekilli şukullu vurmak her zaman daha çok hoşuma gidiyor. Bu ne? Kaçma kaçma hop. Yapma. Benim biraz da arabaya denemem gerekiyor arkadaşlar. Ben normalde böyle şeyleri hiç ıskalamazdım. Bu ne? Oğlum bu bot mu? Ne bu? Anlayamadım. Bot galiba. Güzel. üç kişi kaldı. Lan düşerek bayıldı adam. Bir dakika. Kesin bu köprüye giden adam ha. Pusu falan mı var acaba? Gerçi abi üç kişi kalmış. Bayıldığına göre arkadaşı da var. Arabada giden iki kişi miydi? Aklımda devri sorular, hiçbir şey anlamadım ben şu an. Temiz gibi. Aha. Hocam sakin ol. Lan bombayı versen artık. Arkadaşlar iki kişi. Tamam, biri de uzakta. Şunu ben bir patlatayım. Bu tek miymiş? Gördüm onu da. Ulan ben burayı sanki iki duydum ya. Nasıl abi? Hop. Hadi bakayım. Aa. Ne oldu? Nasıl win aldık?
We're the best.
Lan daha iki kişi yok muydu? Ben mi yanlış hesapladım? Evet arkadaşlar, yirmi yedi kill üç bin yedi yüz doksan hasarlar, çok güzel maçtı. Vallahi sonra ne oldu ben anlamadım ya. Muhtemelen son vurduğum adamın arkadaşı vardı. O da baygındı galiba. Öyle bir şeyler oldu herhalde, anlamadım. Yoksa win alamazdık yani. Neyse. Sağlık olsun. Sağlık olsun ne ya? Win aldık arkadaş. <laughs> Yani bir tane daha alsak iyi olurdu arkadaşlar ya. yirmi yedide kaldık gene. Neyse.
Ee, abone olup like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Yarından sonraki videoda tekrardan on altı çift sıfırda Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler. Askerliğinin on ikinci videosunu çeken Diewro'ya buradan selam olsun.